Elif ve 23 Nisan Harikaları. Elif her yıl 23 Nisan'ı sabırsızlıkla bekleyen 7 yaşında neşeli bir kızdı. Çünkü 23 Nisan Türkiye'deki tüm çocuklar için çok özel bir gün. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bu yıl Elif 23 Nisan'ı daha da özel kılmak için bir fikir bulmuştu. Okulunun düzenlediği bayram kutlamalarına katılmak ve tüm arkadaşlarına 23 Nisan'ın önemini anlatmak istemiş. Kutlama sabahı. Elif sabahın erken saatlerinde kalkmış ve en sevdiği kıyafetlerini giymiş. Ailesiyle birlikte okulunun bahçesine doğru yola çıkmışlar. Okul bahçesi bayraklar ve renkli süslemelerle donatılmıştı. Her yer şenlik alanına dönmüştü. Elif okulda sahneye çıkmış ve mikrofonu eline almış. "Merhaba arkadaşlar" diye başlamış konuşmasına. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve Mustafa Kemal Atatürk'ün bu özel günü bize, yani tüm dünya çocuklarına armağan ettiği gündür. Bu yüzden bugün bizim günümüz. Elif'in konuşmasından sonra çocuklar için çeşitli oyunlar ve yarışmalar düzenlenmiş. Çuval yarışı, yumurta taşıma ve ip atlama gibi oyunlar oynanmış. Elif ve arkadaşları bu oyunlarda takım olarak çalışmanın ve birlikte eğlenmenin tadını çıkarmışlar. Günün ilerleyen saatlerinde çocuklar için müzik ve dans gösterileri başlamış. Elif ve sınıf arkadaşları aylar öncesinden hazırladıkları bir dans gösterisi yapmışlar. Müzikler eşliğinde dans ederken Elif'in yüzünde kocaman bir gülümseme belirmiş. Kutlamalar sona erdiğinde Elif ve arkadaşları yorgun ama çok mutluymuş. Elif evine dönerken 23 Nisan dünyadaki en güzel gün diye düşünmüş. O gün Elif ve arkadaşları dostluk, mutluluk ve barış dolu anlar yaşamışlar. Eğer hikayemizi beğendiyseniz daha fazla böyle hikaye için kanalımıza abone olmayı unutmayın.